Merhabalar. Şöyle geldim. Şöyle çıkıyorum. İnanır mısınız Devrek'ten beri abartısız. Ya 4 ya 5 kilometre direkt rampa. Ama nasıl rampa çıkış? Öldüm bittim. Hala da çıkış var, ne kadar bilmiyorum. Arabalar da durmuyor. Onu tam olarak algılayamadım. Ha, bir tane araba dursa bineceğim valla. Neden mi? Dün Bostandüzü'nde kaldım. Bostandüzü'nden Devrek'e yürüdüm. 10 kilometre ya da 11 bilmiyorum, 12. Şimdi buraya kadar da bir 4-5 kilometre özellikle sürekli çıkış. Daha önümde 8 kilometre var. Akşama ulaşacağım inşallah. Saat oldu 3. Bakalım. Öldüm öldüm. Buradan biraz daha net görünüyor. Şöyle ki şu aşağısı Devrek. Bakın şu beyaz gibi olan yer orası. Daha önceden taş ocağı olarak işletilmiş. O taş ocağın görünmeyen şu tepenin arkasından doğru Bostandüzü'ne doğru, Bostandüzü Şelalesi'nin olduğu yere doğru devam eden bir yol var. Daha önceki çekimde 4 kilometre demiştim ama 5-6 da olabilir, bilmiyorum. Oradan yukarıya devam ediyor. Şimdi oradan geldim aşağıya. Devreğinde böyle böyle kıvrılarak, zigzag çizerek, sürekli rampa çıkarak devam ediyorum. Ve hala çıkıyorum. Valla ne kadar daha çıkacağım bilmiyorum. Hadi görüşürüz. En sonunda o kadar çıkıştan sonra inişler başladı ve medeniyetleri gördüm, yani köyleri. Da bunlardan hangisi Tosunlar bilmiyorum. Hayda ya da Malya Şelalesi nerede? Gidince soracağız. Herkese merhaba tekrar. Sesi duyuyorsanız büyük ihtimalle köye yaklaştım. Yani bir yerleri görüyorum ama şimdi ağaçların arasındayım. Artık köy yoluna girdim. Tosunlar, Malya Şelalesi artık neyse. Yani şu anda saat açmadan önce baktım 5:10 vardı. Sabah 9.30'dan beri yürüyorum. Yanlış hesap yapmadıysam 20 kilometrenin üzerinde yol yürümüşüm bu arada. Ya bu akşam ya da bugün şelalenin oralara gidebilir miyim bilmiyorum. Kendime uygun bir kamp yeri bulacağım ama nasıl bulacağım onu gidince göreceğiz. Video attığım zaman belirtirim. Bye. Valla ne kadar yol geldim derseniz şu anda 1 kilometre falan kaldı görünüyor. Burada çekiyor. Tepedeyim, şöyle göstereyim. Tabi Devrek mevrek kayboldu orada. Şu dağlardan mağlardan bir yerlerden geldim ya. Artık ben de nereden geldiğimi karıştırıyor.
14 kilometrenin 13 kilometresini bitirdim. Şu anda 1 kilometre var görünüyor. Burada çekiyor, mesaj geldi bir iki tane. Oradan şey yaptım. Google haritalardan. Yani bugün 13 kilometre öyle. 10-11 kilometre öyle. 23-24 kilometredir yürüyorum. Ve saat şu anda 5 çeyrek geçiyor. 5:20 geçiyor herhalde, öyle bir şeydi. Ay bye. Tosunlar köyü ve kanyondan manzaralar. Abartısız tam 24 kilometre, belki 25 kilometre yürüyorum. Şöyle aşağı doğru iniş. Toprak yol en sonunda buldum. Arkadaşlar yani 24 kilometrenin ya da 25 tamamı asfalttı. Arada bir iki toprak yol denk geldi de asfalt yürümek hakikaten çok zor. Yukarıdan sıcak güneş, aşağıdan asfaltın sıcaklığı eziyor. Yani rahatlıkla söyleyebilirim ki bir 10 kilometre fazlasını yürümüş gibi oldum. İlk defa şöyle bir toprak yoldan yürüyorum ya. Şöyle göstereyim. Bugün şelalelere gidemeyeceğim ya da gölet mi ne varmış. Gidemeyeceğim. Şu aşağıdaymış. Aşağıda bir yerdeymiş. Ah, kamp kurabileceğim bir yer varmış. Çadır. Şuralarda bir yerlerde şelaleler var kanyon boyunca. Ama hiç halim kalmadı. Gece dinleneceğim. Artık kurtlarla, ayılarla. Sabah bakarım. Sabah halim olursa giderim. Bakalım. En sonunda geldim. Buralarda bir yerde de kamp yapacağım. Evet. Tosunlar köyündeyim. Köyünün alt tarafında. Aslında burada şelale iki taneymiş. Tam ikisinin ortasında bir yerde kamp yaptım. Ateşimi yaktım. Çadırımı kurdum. Sessizliği dinleyin. Pardon, derenin sesini. Şöyle hem kafamda şöyle görün. Hem de ufak bir tane şeyim var. İkisini açtım. Saat şu anda 20.35. Yani bir iki saat daha böyle uyanık kalıp, çok yorgunum çünkü 24 kilometreden sonra uyurum. Bilmiyorum, bakalım gece neler gösterecek. Şu anda sabah 4:10. Tosunlar köyü yakınındaki Malya Şelale veya Malya Deresi'nin yakınlarında. Ateşi harladım, artık sabah uyurum. Ses.
Herkese günaydın. Ton balığımızı yedik, yiyoruz. Sabah oldu, uyandık. Ateşim zaten sönmüş. Saat 4'ten sonra hiçbir şey yapmamıştım. Burası şöyle bir kavaklık alan. Dün burada pikniğe gelenler vardı. Sonradan öğrendim ki zaten bu kavak, sadece bu kavaklık alanın arazi sahipleriymiş onlar. Onlardan öğrendim, Malya Şelalesi dışında orası bir yer daha varmış ki çocuklarından bir tanesi dedi ki abi dedi, benim seni göndereceğim yer şelalenin olduğu yerden çok daha güzel. Çünkü orada hem şelale hem gölet var dedi. Mutlaka orayı gör. Şelale biraz daha uzak kalıyor. Ya inanın ki dün 24 saat 24 kilometre, 25 kilometre yürüdüm. Acayip yorgunum. Gece de ne oldu uyuyamadım fazla. Önce o göletli bölümü görmeyi düşünüyorum.
Herkese günaydın. Tosunlar bölgesinden, köy bölgesinden herkese selamlar. İki konuya değineceğim. Bunlardan bir tanesi şurada göreceksiniz büyük ihtimalle. Çöp. Maalesef bizim insanımızın gittiği her yerde çöp bir şekilde atılıyor. İkinci konu. Gerek Bostandüzü gerek Tosunlar'da çevre halkından öğrendiğim kadarıyla buralarda ilk kamp kuran benim. Nasıl, iyi mi? Çünkü bu kamp kurduğum köyün altındaki bir bölge var. Orada kamp kurduğum bölge yaklaşık köye 800 metre falan uzakta aşağıda. Bu şelalelere giden yerde arazinin sahibi. Daha önce dedi biz burada böyle çadır kuran, yani köylü vatandaş çadır kuran vesaire kimse görmedik. İlk sen oldun dedi. Nitekim Bostandüzü'nde de aynı şey söylendi. Yani bu iki yerde ilk kampçı benim. Yaşasın. Arkadaşlar bu derede balık var ya. Anam. Ya benden sonra gelecek olan olursa fena değil balıklıklar yani, balıklar ne ya. Büyükleri de var. Böyle gölet tarzı olan yerlerde tutsunlar. Manzaranın keyfini çıkarın.
Bu da yengeç kardeş. Hey! Kaçma lan. Saldırı pozisyonu al, saldır. Of. Tosunlar köyün kamp yaptığım yere iki tane köylü geldi. Normal geldiğim yoldan daha kestirme bir yol tarif ettiler. Allah şöyle çıkıyorum. Şöyle çıkıyorum. Ama nereye çıkıyorum bilmiyorum. İnşallah yolu kaybetmeyiz. Adam dedi ki dost doğru çık. <coughs> 200 metre oldu hala çıkıyorum. Nereye gidiyor lan bu yol? Ah, kestirme diye bir yere girdik. Yine ormanlardayım. Ah, geldim. Bir patika buldum. Gidiyorum ama daha ne kadar gideceğim bilmiyorum. Bu yolun dezavantajı şu. Dezavantajım denir sonra. Burayı tomruk kamyonları kullanıyormuş. Burada manzara eşliğinde gidelim. Yani tomruk kamyonu haricinde kimse geçmiyor söylenen. Ve yalnızım. Ormanın ortasında free. Gerçi kampı da sanki başka bir yerde kurduk da hadi bak. <laughs> Tosunlar köyü şurası, dün geldiğimiz yol. Oradan yukarıda, şuradan yukarıdan doğru bir yol vardı. Oradan gelmiştim. Bütün o çıkış yolları çıkacaktım tekrar. O köylerin bana tarif ettiği bu orman kesim yolu, toprak yol. Buradan aşağı doğru iniyorum. Ne kadar ilginç değil mi? Başta buraya gelirken burayı tarif etselerdi bana, köprüyü geçince şöyle yap böyle yap diye buradan gelirdim ya. Ya asfalt olmadığı için de yol sıcak yukarıdan ama aşağıdan çok fazla ezmiyor. Asfaltta daha farklı oluyor. Böyle kesim yapılmış.
Yol boyunca yukarıya doğru devam ediyor. Dizmişler. Tamam mı? Güzel, ilginç. Burada inişim var. İniyor hala yol. Bir şey göstereceğim. Şu karşıki tepeyi görüyor musunuz? Şurada köy var. O köyün oradan doğru çıktım. Sonra aşağı indim. Ama oraya kadar da hep böyle çıkış. Şu taraftan geldim. Şöyle. İşin ilginç tarafı, yani bu kestirme yolu bilmiş olsaydım buradan gelirdim. Burası 4-5 kilometre daha kısaltıyormuş ve genelde inişmiş. Gerçi gelirken çıkmış olacaktım ama olsun. Öbür tarafta da hep inişli çıkışlı, yani sürekli şey değil. Daha kötü. Hem asfalt var. İnsanı daha çok zorluyor yani. Büyük ihtimalle bir köye yaklaştım. Bunlar da möğlerimiz, dört ayaklı dostlar. Yes. Eskiden bir tane çocukluğumuzda şarkı söylerdik. Ha, bilmiyorum hatırlayan var mı? Orada bir köy var uzakta. Ulan ne ses varmış bende ya. O köy benim köyümdür falan diyormuşum. Ben o köylerin ağasıyım. İşte arkadaşlar dün ta şu köydeki yukarıdan tepelerden falan indi çıktı indi çıktı. Tosunlara gitmiştim. Şöyle devam eden yol. Şurada da bir köy var. Göreceksiniz. Hep böyle inişli çıkışlı. Ve bayağı uzun süredir iniyorum. Hala da iniyorum ya. Şimdi ileride bir köy var. Uzaktan gördüm. Orada bir köy var. O köy benim köyümdür. O köyün ağasıyım hesabı. İnşallah iniş devam eder.